Herkese merhaba arkadaşlar, ben Altay. Evet. Kahper Gaming'in üçüncü videosuyla beraberiz. Bugün sizlerle Plague Inc'in 3. bölümüyle karşınızdayız. Beyin ağrısı. Herkesi öldürmemiz lazım bu bölümde arkadaşlar. Daha Kür'ün adını anmadılar diyecektim. Başladılar arkadaşlar. Hemen bitirmemiz lazım bu oyunu. Küre başladılar arkadaşlar. Küre. Evet. Çabuk yapmamız lazım. %1 oldu. Hadi hadi. Şunları azalt azalt. Geri ver geri ver. Geri ver. Kürü arttıracağız. Kür arttı mı? Tamam. Şu DNA shuffle'ları geri ver. Şu hat şeyini geri ver. Ölüm arttır, ölümü ölümü. Herkes ölsün hadi. Bu oyunu başarıyla sonuçlandırmamız gerekiyor. Bu haberler yüzünden oyunu boş bırakamıyorsunuz. Yani böyle bırakıp tuvalete gidemiyorsunuz. Haberler geliyor. Haberler yüzünden oyun devam edemiyor. Daha 1 milyar bile kazanamadık. Kötü bir olanak sağladı bu bize. Yalnız bir şey diyeceğim. Ha, Rusya'ya geçmişiz çünkü. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Daha 300 milyon kişi öldü. Şunu da iade. Tamam. Ölümü bayağı bir arttırmamız lazım. Daha 1 milyon artmadı ya. Kaybettik kesin. Kesinlikle kaybettik. Yani öyle düşünürsek öyle olur diye de derler. Ama öyle olacak gibiye benziyor. Yalnız bayağı bir artmaya başladı birer birer. Oha ve 1 milyar oldu. Kazandık beyler. Helal lan bize. Helal olsun bana vallahi billahi. 2 milyara çıktı. Oh be. Cure %100 olmadan her şeyi öldürmemiz gerekiyor. Yalnız bu DNA'daki az önceki fantezi nedir? Saniyede ikişer ikişer artıyor lan. Oha oha. Abi ne oluyor ben anlamıyorum şu anda. Çok pis ölüm kıyameti.
Hadi çok az kaldı. Daha kürün %20'si tamamlandı ya. Böyle bilim adamları olacağına hepsini kovun daha iyi. Evet, son 1 milyar. Son 1 milyar. Çok az kaldı. Yavaşladı. Daha kür artamadı. Hala %21 duruyor. Böbrek bilmem nesi yapalım. Ve oyunun bitmesine çok az kaldı. Şuraya bakalım, infected kalmamış. Oyun bitince bizi tebrik edecek arkadaşlar. Hadi daha bitmedi. Bitmek üzere. 19 milyar kaldı. 15 milyar dedim ya. Beynime tükür. Siz tükürün, ben istemiyorum tükürmek kendi beynime. DNA artımı da durdu. Evet. Oyun bitmek üzere arkadaşlar. Kür de zaten artık artamıyor. Öldü çünkü kür yapanlar da %100. 1 milyon kaldı. O da bitmek üzere. Kötü düşündük, iyi oldu. Demek ki bundan sonra hep kötü düşüneceğiz. Kahper Gaming'in 4 mü, 3 mü, 3. 3 tane videosu geldi. Devamı gelecek. Evet, izlediğiniz için teşekkürler bu videoları. Daha bitmedi ama bir dakika. Şu infected'lar da bitsin. Böyle oyun bitiyor. Evet, oyun bitti arkadaşlar. Evet, victory. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu videoyu başarıyla tamamladık. Kahper demek ki başarılı olacak. Çünkü ilk oynadığımız anda kazandık. Yoksa ben hiç kazanamıyordum. Evet, bu bir gösterge olabilir. Her neyse, izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkürler. Evet, devamı gelecek. Abone olmayı unutmayınız. Like atın arkadaşlar. Teşekkürler tekrardan. İyi günler.